Yeniden merhaba. Ee, en son yeniden merhaba dediğimde iki tane video atmışım üstüne. Daha da video atmamışım. Çok istikrarsız bir video çekicisi olduğumun farkındayım öncelikle. Ama e, üniversiteye yerleşme sürecimde tam o sıralar. Zaten videomda da bahsetmiştim ben. O yüzden daha farklı şeylere odaklanmıştım. İşte Ankara'ya geldim, üniversiteye başladım falan filan. YouTube'a çok odaklanmak istememiştim. Ama şu karantina sürecinde evde çok sıkılıyorum zaten. Geçen gün de kendi videolarımı izlemeye başladım. Kendi videolarımı böyle birazcık izledim. Normalde çok sevmiyorum kendimi izlemeyi bu arada. Öyle bir göz atmak istedim kanalıma. Böyle yarım yamalak bir şeyleri izledim. Dedim neden tekrar yapmıyorum? Çünkü zaten daha çok kitap okuyabiliyorum, daha çok film izleyebiliyorum. Böylelikle daha çok paylaşabileceğim şey bulunuyor elimde. Dedim mantıklı sanırım başlamam tekrardan. Bir de daha çok vaktim var video çekmek için. O yüzden e, şu sıralar böyle bir karar verdim. Bugün de bu kararımı gerçekleştiriyorum. E, bugün biraz karantina sürecinde ne yaptığımdan bahsedeceğim. Sonradan e, kitap fuarı olmuştu Ankara'da. Bunu da elimde tutuyorum, böyle bir spoiler olsun. E, kitap fuarından aldığım kitapları göstereceğim. Öncelikle e, karantina sürecinde ben de çok sıkılan, herkes gibi çok sıkılan insanlardanım. E, yaptığım şeyler böyle çok farklı bir şey yapmıyorum açıkçası. Yine film izliyorum, dizi izliyorum, kitap okuyorum. Bir de daha çok resim yapıyorum. Yağlı boya yapıyorum. Genellikle gün içinde böyle belim boynum tutulana kadar yağlı boya yapıyorum. Eskisi kadar çok kitap okumuyorum. Eskiden böyle bir bitireyim, oturayım da kitabı bitireyim veya yüz yüz elli sayfa okuyayım derdim. Şimdi o kadar çok okumuyorum açıkçası. Daha çok film, dizi izliyorum. Bir de dediğim gibi resim yapıyorum. Ama yine de hiç okumuyor değilim tabii ki de. Gün içinde kitap okuyorum. Yani genel olarak bunları yapıyorum aslında. Çok e, böyle öneri verebilecek bir insan değilim bu konuda. Çünkü farklı bir şey yok ortada. Ama e, şöyle, ilk zamanlarda karantinanın ilk beş günüydü sanırım. Ben e, o kadar sıkıldım ki e, sıkıldığımda sürekli kendime değişiklik yapmak istiyorum. Dedim ben saçlarımı kestirmek istiyorum, kısa kullanmak istiyorum artık falan. Sonra işte o süreçlerde de karantinada olduğumuz için annem beni biraz kandırdı dışarı çıkmayayım diye. İşte dedi ki kuaförler kapalı Sedefciğim, işte çıkma gitme evden falan filan. Dedim kuaförler kapalıysa ben kendim saçımı keseyim. Ben. Sonra e, bunu dedikten beş dakika sonra zaten kendim banyoda saçımı keserken buldum. O şekilde kendim saçlarımı kestim. Aslında en son attığım videoda yine saçlarım bu boyuta yakın. Bundan birazcık daha uzun. Ama ondan sonra benim saçlarım uzadı falan filan. Ee, sonradan işte ben de bunu aldım bu süreçte, saçlarımı kestim. Yani ne kadar sıkıldığımı siz tahmin edin buradan. Bu arada video çekmeyi ve kameranın karşısında olmayı gerçekten biraz unutmuşum. Yani böyle videoya girerken nasıl girsem, nasıl etsem falan filan. Önceden de böyle şeyler yaşardım ama böyle uzun zaman sonra bunu tekrar hissetmek böyle farklı oldu benim için. Ama en azından videoya başladım. Ee, şimdi e, direkt kitap fuarında ilgili muhabbete geçmek istiyorum. Ankara'da kitap fuarı olmuştu. Ben de arkadaşlarımla oraya gittim.
Ee, arkadaşımla yaklaşık aynı sayıda kitap aldık ama e, ben orada saatlerce durdum. Hani kendisi kitaplarını aldı ve çıktı ama ben saatlerce durdum. Onlar artık beni beklemekten böyle bitap düşmüşlerdi. E, ben kitap fuarından kitap almaktan çok bence oradaki insanlarla tanışmak yani. Ben buna daha çok önem veriyorum. Çünkü ben kitabı internetten de alabilirim. Hani kitabı normal bir kitapçıya gidip de alabilirim. Oradaki ortam bence önemli olan. O yüzden oradaki insanlarla sohbet etmeye çalışıyorum genel olarak. Onların önerilerini dinliyorum bir de. Kendim çok liste yaparak gitmiyorum açıkçası kitap fuarına. Biraz doğaçlama oluyor benim için o alışveriş. Şimdi ben direkt kitapları göstermek istiyorum. İlk olarak Mağara kitabı var. Jose Saramago'nun kitabı. Zaten e, Saramago'yu çok sevdiğimi şuradan da görebilirsiniz. Pek çok kitabını okumak istiyorum ve bir kısmını okudum zaten. E, bu kitabı yani Mağara kitabını neden aldım? Orada çalışan bir adam vardı. Kendisiyle işte biraz sohbet ettik ve birkaç kitap önerdi bana kendisi. Kamerayı saldım pardon. Birkaç kitap önerdi bana kendisi. Bu kitabı da böyle şey için önermiş. Kendisi böyle gelen müşterilerin işte konuşmasına, tavırlarına, işte giydiği şeylere bakarak analiz yapıyormuş. O şekilde kitap öneriyormuş. Bana mağara kitabını önermesinin sebebi o gün ben işte güneş gözlüğüm falan filan o şekilde gittim oraya. Kendisi benim böyle çok e, alışverişi seven bir insan olduğumu düşünmüş. O yüzden bana mağara kitabını önermiş. Bunu da en son söyledi bu arada. Sonradan aslında o kadar alışveriş manyağı bir insan değilim öncelikle ama e, Saramago'nun kitabını sırada bu varmış. O adam yani bunu önerdiği için bunu aldım. Zaten e, tüm kitaplarını okumak istediğim için kafamda da belli bir sıraya koymadığım için bu uygun bir kitap diye düşündüm. Bir sonraki kitap yine e, oradaki arkadaşın önerisiyle aldım. Üç Başlı Kerberos. E, bu kitabı okudum ve bu kitap böyle pek çok distopyanın anası babası sayılan bir kitapmış. E, kitabı beğendim. Ayrıntılı yorumunu paylaşır mıyım kanalda bilmiyorum. Belki paylaşırım. Ama bu kitabı aldım bir de okudum. Sonra Tesirsiz Parçalar kitabını aldım. Ben Ali Lidar'ın kitaplarını seviyordum. Aslında daha çok şiirlerini okuyordum. Genel olarak şiirlerini okuyordum. E, öykülerini hiç okumamıştım daha önce. Orada gezerken işte kızla, bir tane kızla tanıştım. Ali Lidar'ın kitaplarını seviyormuş kendisi de. O da daha çok öykülerini okuyormuş. Öykülerini seviyormuş. Dedi ki bence öykülerini denemelisin artık falan filan. Dedim öyle mi? O da öyle deyince hem Tesirsiz Parçalar hem de Z Raporu kitabını aldım. İkisi de öykü kitabı. Z raporunu okudum. Tesirsiz Parçaları okumadım. Belki bunu da yorumunu paylaşırım kanalımda. Bir sonraki kitap Doppler. Bunu da okulda bir kitap kulübümüz var. Orada okumamız için listeye yazmışlardı. Bunu da okudum bu arada. Bu da sevdiğim bir kitaptı. Çok bahsetmek istemiyorum ama sevdiğim bir kitaptı dediğim gibi önerebilirim. Bir sonraki kitap Siddharta. Bu da aynı şekilde o listede olduğu için aldığım bir kitaptı. Yani çok gördüm aslında bu kitabı ama daha önce hiç okumamıştım. Bu yazarın kitabını sanırım hiç okumadım daha önce. Büyük ihtimalle benim için başlangıç olacak. Çok hatırlamıyorum. Okumuş da olabilirim ama. Bir sonraki kitap Ivan İlyiç'in Ölümü. Bu kitabı da o listede olduğu için aldım ve bunu da okudum aynı şekilde. Yani Çok ne çok beğendim ne beğenmedim. Yani bir klasik kitaptı benim için. Ve sonra Murathan Mungan'ın Çağ Geçitleri kitabını aldım. Murathan Mungan'ın şiirlerini seviyorum. Ee, aslında Ali Lider ve Murathan Mungan o hafta Ankara'ya geliyorlardı. Ben e, ikisine de giderim diye düşünerek kitaplarını aldım ve ikisine de gitmedim. Bu kitabı şu anda okuyorum ve güzel gidiyor. Zaten şiir kitaplarını böyle bir kere de alıp okumayı sevmiyorum. Genelde hep komodinin üstünde duruyor. İşte yatmadan önce alıyorum, okuyorum. Yatakta yatarken alıp okuyorum böyle birden falan. Öyle tek oturmada şiir kitabı bitirmeyi pek sevmiyorum açıkçası. Bir sonraki kitap Nietzsche'nin Böyle Söyledi Zerdüşt kitabı var. Bu kitabı çok merak ediyordum uzun zamandır. Nietzsche'de e, ilgimi çeken yazarlardan olduğu için bunu da aldım. Şu anda da bunu okuyorum zaten. Şöyle şu kadarcık bir kısmını okudum sadece. Bir sonraki kitapta Eylem Bilim Oğuz Atay'dan. Oğuz Atay'ın daha önce böyle üç dört kitabını falan okumuşumdur. Ee, bu kitap da o dediğim gibi listede vardı. Kitap okuma listesinde. O yüzden aldım. Ama zaten Oğuz Atay okumayı sevdiğim bir yazar. Albert Camus'un Düşüş kitabını aldım. Albert Camus da okuduğum bir yazar. Yine o listede olduğu için aldım bu kitabı da. Bakalım bunları okudukça paylaşırım sizinle. Bir sonraki kitap Bir Aşk Söyleminden Parçalar. Bu kitabı da orada tanıştığım bir insanın önerisiyle aldım. Kendisi satıcıydı orada. E, satıcı mı denir? Neyse. E, bu kitaptan böyle bayağı bahsetti. Muhabbette tatlı bir insandı açıkçası. Böyle eline aldı. Burada alıntılar falan yaptı. E, kitabı ben bilmiyorum. Daha önce hiç duymadım da görmedim de. Sırf böyle o önerdiği için aldım. E, kitap böyle şeymiş. Mesela burada e, eski kitaplarda anlatılan aşktan bahsediyor. Hani gerçekten onların anlattığı gibi mi aşk diye sorgulatan bir kitapmış. O kitaplardan alıntılar yapıyor. İşte bu alıntıları sen okuyorsun. İşte gerçekten öyle mi diyor. İşte üstüne düşünüyorsun, sorguluyorsun falan. Öyle bir sorgulama kitabı gibi bir şey geldi bana bu. Kendim öyle isimlendirdim bunu en azından. Bir sonraki kitap Virginia Woolf'tan Orlando. Virginia Woolf benim okumayı sevdiğim bir yazar zaten. Bu kitabını okudum bu arada. Ee, yani kitaplarını okumak istiyordum ve bir kısmını okudum. Sırada Orlando olsun dedim. Orlando'yu aldım. Kitap fuarından aldığım kitaplar bu kadardı. on üç tane kitap göstermiş olmam lazım. Ee, dediğim gibi bundan sonra video çekimlerine devam etmeye çalışacağım. Ee, filmler de ağırlıklı olacak. Önceden hep kitap ağırlıklı videolar çekiyordum. Artık filmlere de ağırlık vereceğim. Çünkü sinemaya eskisine göre daha çok ilgim var açıkçası ve böyle e, izleyip e, analizi olabilecek, üstüne analiz yapılabilecek filmleri izlemeyi daha çok seviyorum artık. O yüzden filmle ilgili videolar da gelecek diye umuyorum en azından. Kendimden beklentim bu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok dikkat edin bu sıkıntılı günlerde. Kendinize iyi bakın, okur kalın.